Selamlar, sevgiler, sevgili oğlaklar, nasılsınız? Ben sizi çok özledim. Herkesi çok özledim tabii ki. Şöyle şu kartları bir karıştırayım istiyorum ve şöyle önce direkt şu dikkatimi çekti. Bakalım, bir adım at. Ufak bir adım. Yüreğinin yolunda attığın o küçük adım sana tüm kapıları açacak. Evet, şu kartları bir toplayayım. Evet, kartın aslında bir de tabii niyeti var. Hani meleklere inanan insanlardansınız. Sevgili meleklerim, bana bir adım atabilmem için gereken cesareti gösterin, önümdeki fırsatları gösterin, amin diye de dua edebilirsiniz aynı zamanda. Siz dileğinizi tutun, ben de şöyle bir fincanı, evet, zor açıldıysa dileğiniz de gerçekleşmiştir, gerçekleşecektir dilerim, amin. Şimdi fincanın iç kısmına bir bakayım istiyorum. Artık o geriye doğru akarken. Evet sevgili oğlaklar. Ee, şöyle bir süreç, süreç görünüyor. Bakayım birazcık daha. Evet, yine uzaklaşmalar, yine etrafınızdaki insanlarla ilgili bir sürünceme. Hala insan ilişkilerini öğrenememiş olarak hissediyor olabilirsiniz. Fincanın enerjisini söylüyorum. Diğerlerini tenzih ediyorum. Lütfen, ben fincanın enerjisi olarak açıklama yapıyorum. Ola ki yo benim insan ilişkilerim harikuladedir, hiç bana uymadı diyebilirsiniz ama burada bu dönem için, bu fincan için, buradaki durum için konuşuyoruz. Burada insanlardan göreceğiniz farklı muameleler sizi uzaklaştıracak. Çünkü burada ikili ikili bakın şu kısımlarda ikili ikili birazcık daha böyle görünmez olma isteği var insanlara e, taraf. Yani insanların karşısında görünmek istememek, uzaklaşmak, çıkarcı insanların varlığından artık bıktığınızın bir göstergesi diyebilirim. Yani e, hani patır patır yüzlerine söylemekten bıkmışsınız, karşıdakiler bıkmamış. E, her seferinde mi çıkarcı insana denk gelirim diye düşünüyor olabilirsiniz ama buradaki durum e, mutlaka bir öğretisi var. Neden evet diyorsun, neden hayır ve diyemeyip hayır dememenizin ve sınır çizememenizin sebebini e, düşünün lütfen burada. Hani e, sevgi dolu oluşunuzdur muhtemelen. Zaman ayırmak, onu insanlarla sohbetin sizin de ruhunuzu okşuyor olmasıdır. İnsanlarla uzun sohbet ettiğiniz zaman bazı insanlar şöyle algılıyorlar. Oo, çok vakti var bunun, e, işte bana çok vakit ayırabiliyor, zamanı boş. O zaman ben bunu her gün kullanayım moduna da girebilirler. Sınırı çizdiğiniz zaman sizi aradıklarında, size ulaşmak istediklerinde ya da evinize, kapınıza, iş yerinize çok fazla böyle müdahalelerde bulunan insanlara Sınırı baştan çizerseniz o zaman sonraki durumlarda da karşı tarafında kendinizin de haklarını korumuş olacaksınız. Lütfen buna dikkat edin burada. Şurada bir kalp de var aynı zamanda, kalbinizin, yani kalbinizi çalan kişiyle de bu durumla bir yüzleşme görünüyor. Onu da söyleyeyim. Hani burada o kişiyle de ilişkiniz ama burada bir birazcık daha o toparlanacak. Çünkü yakınsınız, bir temas var. E, toparlanacak bir durum gibi görünüyor. Burada yine şu kişi kısmına bir konuşalım. Dediğim gibi orada görünmez olma isteği. Şu gözü görebiliyor musunuz? Şuradaki gözü böyle baygın baygın bakmış. Yani öf yeter ya falan, yine mi bunlarla uğraşacağım? <laughs> Yani bakın oğlak olarak şunu söyleyeyim. İnsanlara e, faydalı olmak adı altında çok uzun uzadıya vakit ayırırsanız bu sefer o insandan nefret edebilirsiniz. O bakışı atabilir. O yüzden hani rica edeceğim. Bu fincanın enerjisinden kaynaklı rica edeceğim. Ee, çok vakit ayıran bir kişiyseniz herkese orada sınır çizmeniz gerekiyor. Yoksa aksi takdirde e, hem nefret duygusu ortaya çıkacak hiç yokken, hem de karşı taraf bu sefer sizin hani havalandığınızı falan düşünecek. E, hem e, çift taraflı bir e, kötülük de ortaya çıkmış oluyor. Ne, tek nedeni o insanı dinlemek, o insana iyi davranmak, o insana vakit ayırmak. Yani bunun bunun için değer mi? Her halükarda siz zararlı çıkıyorsunuz. O yüzden burada söylemem, demem o ki, demiyorum ki insanları bırakın, terk edin, gidin. Hele ben, ben hiç hiçbir şekilde böyle bir akıl vermem. Yani bu kadar e, sosyal medyada bu işi yaparken hele hele. E, ve aynı zamanda diğer işimde de insan ilişkileri <laughs> üzerine kurulu bir iş. E, direkt sosyallik üzerine. E, burada söylemem, söylemek istediğim bir oğlak olarak çizgi, sınır. Bunu da ben de öğreniyorum tabii ki ama hani biraz daha tecrübeli biri olarak söylemek istiyorum. Onu da dikkat edin. Evet, burada bir para. Direkt bak insan ilişkisinden tam bir daha insanlara mı benzettim derken bir para hissiyatı gelişti. Bakalım. Sanki bir verip on gelecek. Mesela burada ola ki ee, bir işe mi girmek istiyorsunuz? Hani bir koyup on, on alayım. Böyle bir hissiyat var. E, bire beş alayım, bire on alayım. Neyse artık böyle bir paranızı arttırma isteği var. Çünkü muhtemelen düşmanlarınız olarak gördüğünüz, size zarar veren insanların karşısında güç, güç, güç olarak hissedeceksiniz bunu. Şurada bak ikili olmuş, ikili bir kişinin, e, yani insanların ikili ikili şu kısımda bakın ikili konuşmaların e, karşısında biraz böyle çekim şey kalmışsınız. Yani zihninize hükmedebiliyorlar. Bakın hem şuradan hem de şuradan. Yani her şeyin arasında kalma var. O yüzden para konusunda başkalarının fikirleriyle mi hareket edeceksiniz? Çok iyi bilen biriyle de iş yapabilirsiniz. Parasını ikiye, üçe katlayan, beşe, ona katlayan birinden iş öğrenebilirsiniz mesela. Ne diyorsunuz? Borsa, altın, dolar, euro neyse artık. Bu bir yatırım <laughs> tavsiyesi değildir. Ee, kendim olarak akıl vermiyorum. Fincanın enerjisi olarak akıl veriyorum. Ee, naçizane. Burada böyle bir isteğiniz var. Bunu da bakayım birazcık daha. Paylaşmayın. Çünkü burada pusuya yatmış bir kişi gördüm. Böyle gözlerini dikmiş. Çünkü paylaşmaya meyilli görünüyorsunuz. Elinizde, avucunuzda bakın ne var gösteriyorsunuz. Onu da söyleyeyim şurada. Ee, çok güçleniyorsunuz. Evet, güzel gelişmeler var. Maddi manevi güçleniyorsunuz. Sanki borçlarınızı da, borç durumunuz varsa ki oğlaklar çok borçlanmayı sevmezler ama ola ki borçlandıysanız sanki bunlardan da arınma e, meylindesiniz. Yani ne olup bulup buluşturup bir şekilde borçlarınızı bitirme meylindesiniz gibi görünüyor. E, bunun için de böyle ekstra ekstra böyle çarpıntılı bir durum yaşamamanızı tavsiye ediyorum. Heyecanlanmadan, sakin olmanın yaradan tanımını biliyorum. Borçlarımı ödemenin yaradan tanımını biliyorum. Her şeye bunu söyleyin, olur mu? Çünkü ben Esma olarak borç ödemenin tek tanımını nasıl bilirim biliyor musunuz? Elimde avucumda ne varsa parayı vereyim de kurtulayım borçtan ki borçlu kalmayayım. Ama borç, borcumu ödemenin yaradan tanımı nedir biliyor musunuz? Sınırsız hazinelerden bana lütfettiği paradan, yani benim bana belki de sınırsız para gönderecek yaradan tanımını seçtiğim için ve ben onun bir kısmıyla ödemiş olacağım. Anladınız mı? O yüzden her durumda çekil aradan, aksın yaradan ve teslimiyette olursan her şey, akışta olursan her şey yerli yerince oturuyor. Bunu hepimiz yapabiliyor muyuz? Hayır. Yapabildiğimiz kadar yapalım lütfen. Tamam mı? Yani her şeyi mükemmel yapamayabiliriz, yapabildiğimiz kadar. Aklınıza geldikçe teslimiyete geçin. Yaradanım sana bırakıyorum. Senin tanımınla şunu yaşamak, senin tanımınla aşkı yaşamak isterim. Senin tanımınla anne olmak, baba olmak isterim. Anne olmanın yaradan tanımını biliyorum. Baba olmanın yaradan tanımını biliyorum. Hayatınız, insan olmanın aynı zamanda. Bunları söylediğiniz zaman hayatta bakın ses tonum bile değişti. Gördünüz mü? Ne kadar böyle o kadar büyük bir mutluluk veriyor ki hücrelerinde aktifleşiyor o sevgi. Evet. Bak burada bir köprü oluşturuyorsun birisine. Yine dediğim gibi orada bir destek de var aynı zamanda. Çevrendeki insanların e, belki hem iş olarak hem aşk olarak hem hayatta bir yön verebilmek adına bir, bir şey bir şey oluyor orada ve sen üzgünken karşı taraf da sana el uzatıyor. Hayatındaki insanlardan destek hissettim burada.
Ee, ama tavrını doğru koyarsan destek geliyor, onu da söyleyeyim. His olarak direkt bu geldi. Eğer çevrene sınır çizersen, ya evet ya bak Esma bundan rahatsız oluyormuş, bir daha yapmayayım derler. Ya da ya Esma bunu seviyor ya da şunu da şuna da çok üzülüyor. İşte Esma'nın sınırı bu. Şunu şöyle yapmalıyım derlerse ben de kazançlı çıkarım. Karşı tarafta ona göre kendi saygınlığını korumuş olur. Yani burada kesinlikle bu görünüyor. Fincanın tamamını, inanın şu an videoyu kapat, yani dokuz dakikadır sadece sınır çizmek, sınır çizmek diye bin kere söyleyebilirim. Tamamen bütün duygu bu. Hayatınızdaki insanlara sınırlı davranmanız. Her koşulda para, aşk, sevgi, davranış, uzun uzun konuşmalar. Çünkü burada uzun uzun sohbetlerin neticesinde biraz sırlarınız, yani kendinizle ilgili çok bilgi vereceğiniz görünüyor. O yüzden birazcık daha az, az, az. Bakın altı rakamı var. Ee, bir yaprak gördüm. Acaba bir ağaca yaslanıp biraz dinlenip topraklansanız mı? Ağacın o güzel enerjisi, toprağın güzel enerjisi. Altılı bir gün. Bakalım altı, on altı, yirmi altı var. Bugün onlu bir gün. Kaçı, onu mu on biri mi? Onu da unuttum. Ee, altıya biraz odaklanayım. Altılı bir günde üzüntü yaşatmışlar size. Büyük ihtimalle altısıdır bu ayın. O üzüntü yavaş yavaş akıyor sizden, yani atılıyor, onu da söyleyeyim şu kısımda. Ee, o yüzden böyle e, rahat edebilirsiniz. Stresiniz, sıkıntınız varsa daha stratejik olacağınızı görüyorum. Daha politik olacağınızı. Hiç oğlaklar politik değildir, stratejik değildir ama bu fincanın da bu kelimeler çıktı ağzımdan. Ee, çok temkinli davranacağınız, çok politik davranmak zorunda bırakacaklar sizi gibi görünüyor. Onu da söyleyeyim. Harikaydı enerjisi. Ben de çok iyi hissettim. Bambaşka bir Esma çıktı içimden. <laughs> Her fincanda bakın bazen yorumlar geliyor. Ee, şey şu yetmiş dört binlik abonelik kanalda bir yorum gelmiş bugün. İşte biz eski Esma, eski fal aşkımı istiyoruz falan. Ee, acaba üstün ne var, sıkıntılarınız mı var? Hayır. Herkes gibiyim ben de. Sadece burada fincanın enerjisi birden, beni çok iyi tanıyanlar bile birden çöktürüyor, birden yükseltiyor enerji. Konuşmalara da e, bu yansıyor. E, yaşımız ilerliyor. Okuduğumuz kitaplar, aldığımız eğitimler her şeyi değiştirebiliyor. Ben şimdi ço- o zaman çocukluktaki konuşmam da kalırdı bende. Hani şöyle söyleniyor ya, işte biz önceki ilk tanıdığımız fal aşkımı istiyoruz. Ama ben be-, benim yaşım ilerliyor, ses, ses tellerim, ses tonumuz değişiyor. Kafamızdakiler, kalbimizdekiler, her şey farklı bir yöne evrilirken o zaman ben eski Esma'ya dönecek olursam o zaman ilk doğduğum ana döneyim mantık olarak bu sözden bunu çıkar. Hiç konuşamam o zaman.
Yani ilk anımıza dönersek o zaman gelişim sürecimizin, yani insan olmamızın gereğini yerine getirememiş oluyoruz. İnsan olmak her zaman ilerlemektir, ilerlemektir, ilerlemektir. Buradan o arkadaş dinliyorsa sevgilerimle, beni sevdiğinizi biliyorum ama hani gelişim süreci içerisinde bunlar gerçekleşir. Bakın burada sizden önce şöyle söyleyeyim, aynı yolda ilerleyen bir kişi var. Sizin önünüzde bir yol gösterici olacak olan bir hayatınıza bir kişi geliyor. Çok önemli bakın, o orada böyle sanki dervişlik, yol göstericilik, rehberlik yapacak size. Hayatınızda biraz da kızgınsınız o insana, bakın yüz ifadesi olarak kızgınsınız. Çok da sevip ayılıp bayılmayacaksınız ama hani biraz böyle temkinli yaklaşacaksınız. Ee, yaşadıklarınızdan dolayı böyle yaklaşacaksınız ama burada size yardımcı olacağını söyleyebilirim. O kişinin kurallarına, o kişinin söylediklerine, ki oğlaklar <laughs> başkalarının kurallarını da yapmaz ama e, bu sefer biraz deneyin olur mu? Orada güzel bir rehberlik gördüm. Güçlü bir kişilik var, koyu bir renk. Bunu bir deneyin. Önünüzden de bakın şu kalkmışken, aşağı doğru düşmüşken, ki bunun da bir sebebi vardır. Rehber, yani o, o kayayı delecek, o yolu açacak sizin için. Belki daha önce deneyimlemiş. Hani şimdi ben mi deneyimliyimdir, küçük bir çocuk mu gibi düşünecek olursak bu kişi bu iş hayatının ya da hayatınızda bazı yolları aşmış bir kişiye benziyor. O yüzden o kişiyi dinlemenizde fayda var. Onu söyleyeyim. Şöyle fincanın orta kısmına da bir bakalım. Evet, biraz sinirsel bir problem hissettim. De, elektrik fazla olabilir, radyasyon fazla olabilir. Çok telefon, çok bilgisayar, televizyon, kapalı mekan, e, negatif insanlar, bunlar sizin bedeninizde fazla birikime neden olmuş olabilir. Gördüğüm, hissettiğim budur. Yine ne yapıyorsunuz? O demek ki o ağacı hissetmemizin sebebi buydu. Genel bir negatiflik hakim olmuş hayatınıza. Bu da sizden kaynaklanmamış. Muhtemelen ki büyük büyük ihtimalle hayatınızdaki insanlara çok izin vermiş, yer vermiş, e, hayatınıza müdahale etmelerine e, izin vermiş olmanızdan kaynaklanıyor bu elektrik. Direkt topraklanın, direkt böyle laf olsun diye söylemiyorum. Gidin çoraplarınızı çıkarın, bir toprağın üzerinde oturun. E, biliyorum oğlaklar orada boş boş oturmaz. Kitap mı götürürsünüz, örgü mü götürürsünüz, e, meditasyon mu yaparsınız, biriyle bir konuşma mı yaparsınız? Ama elinizden geliyorsa orada telefonla konuşmayın. Orada zaten topraklanmaya gidiyorsunuz. Ee, daha faydalı bir şey ki öylesinizdir yüzde yüz eminim ama hani bir, bir iş yaparken öbür işi de aradan çıkarıyorum, çıkarayım mantığıyla hareket ettiğinizi biliyorum. Ee, ondan dolayı buna da dikkat edin.
Burada bir affediş var. Tabak aksın göstereceğim. İçinizden böyle bırakıp gitme isteği, hayatınızdaki tüm insanları, tüm yakınlarınızı iptal ediyorum. Kendi üzerimden de etkisini iptal ederek söylüyorum. Sanki herkesi, her şeyi bırakıp sıfırdan başlamak istediğiniz bir hayat görünüyor. Ancak buna cesaret var mı? Biraz böyle yok gibi de var gibi de değişik bir durum. Karşı taraf çok güçlü, hayatınızdaki insanlar çok güçlü. Maddi manevi güç onların elinde gibi düşündüğünüz için belki maddiyat sizdedir, maneviyat onlardadır. Tam tersi maneviyat size, işte tam tersi falan, maddiyat sizdedir, maneviyat onlardadır. Aşkınızdan bırakamıyorsunuzdur veya çocuğunuzdur bırakamıyorsunuzdur veya anneniz babanızdır, kardeşinizdir veya bakıma muhtaç biridir. Ama hayatınızdakilerden sıkılmış mısınız? Sıkılmışsınız. Bunun nedenini de söylüyorum. İnsanlardan sıkılan birine ne denir biliyor musunuz? Onlara çok değer veriyorsun denir. Çok zaman ayırıyorsun denir. Yani sınırlı değer, sınırlı zaman. Ee, gerçekten e, yaşım otuzu geçkin bir oğlak olarak söyleyeyim ki otuz yaş sonrası yükselenini yaşarmışsın astrologların dediğine göre. Gerçek manada şunu söyleyeyim. Hani hep derler ya, şuna de fazla değer vermek kendi ederi kadar. Ben hiç bu lafı böyle hiç ciddiye almazdım. Yani niye insanlara çok değer verelim falan. Ama hakikaten böyle yüzde elli elli karşılıklı değer verildiği zaman o ilişki doğru ilişki oluyor. İnsan ilişkileri adına söylüyorum. Çift olarak söylemiyorum. Ki aile içinde de bu böyledir. Ee, tek taraflı fedakarlık bir kişinin tüm enerjisinin yok olmasına sebep olur. Bunu, bunu lütfen tecrübe olarak söylemiş olayım. Genç kardeşlerimiz varsa aramızda e, ciddiye alın. Oğlaklar çok fedakardır. Çok e, hakikaten kötü niyeti yoktur. Varsa da karşıdan kötü kötülük gördüğü için, ona temkinli olduğu için öyle düşünür. E, ama e, yani burada bakın ağzını açmış. Şöyle göstereyim. Yanımdaki kaşık var. Çayımı karıştırmıştım. Yok, bu değilmiş. Neyse, şu kartla göstereyim. Bakın şurada ağzını açmış. Görüyor musun? Şu uç. Şu uçta ağzını açmış. Şu kısımda sizi bekliyor. Yani o kadar e, şey ki e, bekliyor yani. Her halükarda sizden maddi manevi beklenti içinde olan insanlar hayatınızda çok büyük bir yer kaplamışlar. Ve siz de onların hayatınızda kalmalarına mecburen kökler duruyor çünkü e, izin verebilirsiniz. Orada harfler var, bakayım. beş var, E var, S var, rakam ve harfler var. E, biraz böyle üzerinizde bir yılanın negatif enerjisi hafif kalmış. Demek ki gözü kalan bir insan var. İptal edelim bunu. Üzerimdeki etkisini iptal ediyorum. Ve onun enerjisinden arınıyorum deyip gidip topraklanın, gidip e, ne yap- yapılması gerekiyorsa yapın. Bedeninizi bir arındırın. O insan, size kötülük eden insanları da düşünmeyin. Düşünmemek onlardan kurtulmanın en büyük yöntemidir. Düşünürseniz size kötülük eden insanları, onları enerji yüklersiniz. Anladınız mı? Tıpkı mesela böyle çığlık atıp bardakları çatlatan, camı patlatan insanları düşünün. Ne yapıyor? Bir şey yaparak onun enerjisini büyütüyor. Ee, bu da böyle saçma bir örnek gibi gelebilir ama mesela birini düşünürsün, o kişi seni arar. Karşına çıkar ya, canın bir yemek ister, bir yerde karşına çıkar. Bakın bu nedir? O enerjiyi kendine çekmektir. Sana geçmişte kötülük etmiş insanı da kendi hayrın için affetmeni tavsiye edeceğim. Ee, affedersen kendi blokajların kalkacak. Sevgili oğlaklar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.